Düzce İstilli Köyü'nden herkese selamlar arkadaşlar. Beklenen kar geldi. Sabah uyandık. Yoğun bir kar yağışı var. Dün de yağdı ama bugün daha kuvvetli yağmaya başladı. Evet, dün yerler biraz erimeye başlamıştı. Ama sabah tekrar kapattı. Tabii ki kışın da ayrı bir güzelliği var. Yazın e, Düzce'mizin güzel doğasını tanıtmak için çektiğimiz videolara baktığınız zaman su kaynaklarının, derelerin, göllerin hep azaldığını görmüştük. İnşallah Rabbim bol bol yağdırır. Bu yaz su sıkıntısı yaşamayız. Evet, şöyle evin ön tarafını da göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet. Demin daha büyük büyük yağıyordu. Evet, şimdi ben kalktım. Tavuklara yem vermem lazım. Kazanı da kömüre geçirmedik işte. Bugün yarın geçireceğiz. Kazanı yakmam lazım. Evet, <clears throat> diğer elimde de şemsiye var. Bir elimde kamera var. Ee, belki sesler geliyordur. Kar taneleri şeye vurdukça şemsiyeyi. Evet. Arka bahçenin hali de bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu kümesleri biz yaptık. Kümesleri yaparken e, çok fazla kış olayını düşünmedik. E, böyle havalarda tavukların dolaşabileceği, yemini yiyebileceği e, bir kümesim yok. Şimdi biraz sonra yemini verdikten sonra büyük ihtimalle kümesin içine atarım. E, hayvanlar dışarıda bu soğukta dolaşacak. Tabii ki bu da e, tavuklarımızın yumurtlama verimini oldukça düşürüyor. Acilen buraya büyük bir kümes yapmam lazım. Evet arkadaşlar, burada da bulut var. Bu gece çok soğuk olacak dediler. Ee, biz de bulutu kazan dairesine aldık gece. Biraz bağırdı çağırdı ama sonunda sustu. Çünkü çok alışkın değil. Hür bir şekilde yaşıyor bahçede. Evet, kazanımızı da yaktık. Böyle bırakayım şemsiyeyi. Birazcık buluta yer açmak için ortalığı dağıttık tabi. Evet, kazanımız çalışıyor. Şu anda az önce yaktım. Evet. Evet, ısıyı arttıralım şimdi biraz. Evet. Buluta da şöyle bir yer açtık. Bu gece burada konakladı ama çok da hoşuna gitmiyor. Abi soğuk havalarda artık buraya alacağım. Gel. Bulut. Neredesin oğlum? Üşümedin mi sen? Evet, Bulut şimdi gece kediler tabi bahçeye girdi çıktı. Tilkiler girdi çıktı. Bulut onların kokusunu almaya çalışıyor şu anda.
Selamlar arkadaşlar herkese. Kasım ayındayız. Aralık neredeyse gelmek üzere. Ben hala seramdan e, biber topluyorum. Aslında diğer biberlerimizde ne yazık ki hastalık gelmeseydi onlardan da hala topluyor olacaktım. Evet, burada böyle bir sıra biberimiz hastalığa yakalanmamıştı. Onlar hala bakın gördüğünüz gibi gayet sağlıklı biber vermeye devam ediyor. Ben şimdi tabii o biberleri toplayacağım. Neden? Çünkü gece gerçekten eksi derecelere düşeceği söylendi ısı. O yüzden de onları toplayacağım. Daha da küçükler de var arkadaşlar. Bakın. Daha hala çiçeğimiz bile var. Şimdi olanların hepsini, bazıları kızarmış tabii ki. Onları da alacağım. Şöyle bakın. Bunlar küçük. Onları almayayım. Soğukta etkilenmezlerse onlar da büyürler. Onları da sonra toplarım. Maşallah ne kadar güzeller. Kızarmış bazıları ama olsun.
Gerçekten bakın. Bunlar kıl biberdi arkadaşlar. Kahvaltılık. Evet, şöyle kızarmış olanlar da var. Evet, şöyle bir toplayalım bakalım. Şu küçükleri almıyorum. Şayet sağlam kalırlarsa onları da büyürlerse alırım. Bakın hala ne kadar güzel görünüyorlar. Bir de çiçek dolu üzerler arkadaşlar. Seranın ısısı tabii ki dışarıya göre üç dört derece daha sıcak. Ama çok aşırı soğuk olduğunda, eksilere düştüğünde ısı, tabii ki onların da ne yazık ki dayanma şansı yok. Evet, tek elle toplarken çiçeklerin bazılarını da tabii ki dökmüş oldum. Neyse. Evet, şöyle.
Bunlar birazcık yumuşamış gibi ama olsun. Sıkıntı yok. Şunlara bakın arkadaşlar. Daha olacaklar. Çiçek de var. Soğuk çok fazla olmaz inşallah da. Donmazlar. Evet. Şurayı da toplayalım. Bakın bir dal. <laughs> Dalıyla beraber geldi. Gerçekten yazın tazeliğiyle duruyor biberler. Maşallah. O kadar çok dolu ki. Şöyle bakın. Dal kırılmış galiba. Şunları da alalım.
Normalde biberler aslında diğer biberlerimde hastalık vurmasaydı onlar da devam ederdi biber dökmeye ama maalesef onları kurtaramadık. Evet, şöyle arkadaşlar. Bu arada Bulut da seranın içine onu almadım diye küstü bana. Seranın içine alamadım çünkü ıspanaklarımı eziyor. Bir de kuş girmiş seranın içine arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kapıları da kapattım diye çıkamadı şu anda. <laughs> Bilmiyorum görünüyor mu ama dolanıyor seranın içinde. Bu arada ben dışarıda olan çiçeklerimi de içeriye aldım. Evet, şöyle bakın, sardunyalarım var. Yazdan kalan çiçeklerim var. Sardunyalarımı da aldım. Şöyle kaktüsüm vardı, onu da aldım. Çünkü dışarıda kalırsa onlar da ne yazık ki soğuktan etkilenebiliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu akşam menüde hamsi var arkadaşlar. Kuzinede hamsi. Kuzineye hamsimizi attık. Bizlere afiyet olsun. Şöyle bir çevirelim bakalım.
Evet, balığımız pişti arkadaşlar.